Abla, onu vermesen olur mu? Bende kalsın.
Al kardeşim. Varsa başka istediğin bir şey al onu da.
Kitapları ne yapacaksın? Nereye yollayacaksın?
Onları köy okullarına yollayacağız. Naci bakıyor işte, araştırıyor onları şimdi.
Abla, biliyor musun? Doktor da öyle yapmamızı söylemişti. Yani yasımız bittiğinde ondan kalanları böyle hayata katarsak, insanlarla paylaşırsak onu kaybetmiş gibi değil de kazanmışız gibi olurmuş.
Gülben. Özür dilerim kardeşim. Kırdım ben seni. Doktor hanımı da, Melki babayı da.
Biz seni anlıyoruz. Emin ol babam da anlamıştır.
Doldu ya. Hah.
Abla bak, Esat almıştı babama. Pinti diyor diye. Bu kalsın, ana olur. Esat'a veririm, saklar.
Topladınız mı eşyaları?
Topladık, topladık hepsini. Kravatları koymadım ama. Hani belki almak istersin diye.
Bunlar kim?
Tamam artık karıştırma oraları.
Akrabaların mı onlar?
Siz akraba mısınız?
Siz akrabamsınız.
Onlar ailem.
Onlar ailem.
Bu çok güzelmiş abi. Sende kalsın bence.
Yok Neriman, biz bunu ihtiyacı olan birine verelim. Daha iyi.
Bir şey diyeceğim. Kilitli çekmeceyi açmayacak mıyız?
Açalım, belki masaya da ihtiyacı olan birine veririz.
Ha. Ha. Dur.
Burada defterler var.
Neyse tamam, bırak şimdi, özel bir şey vardır belki Gülben.
Hiç merak etmiyor musunuz?
Ne olacak ki? Perihan'la Ömer'le ilgili bir şeyler yazıyordur muhtemelen. Annem görmesin diye de oraya saklamıştır.
Annem artık kızamaz.